Merhaba, ben alışverişimi yapmıştım, ödemek istiyorum. Bu sizin kasanız mı?
Hı. Bu kasam nerede?
Evet.
Kasam nerede?
Buyurun, bu benim alışveriş sepetim.
Şurada.
Hadi kasaya koyup hesaplayın onları şimdi. Şuraya koyuyorsun. Muzumuzu da tart burada. Bununla okut şimdi ürünleri. Bip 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 diye okut bakayım.
Bir bir bir.
Şöyle kaldır. Bip bip. Bip bip. Yaz şimdi buraya. Kaç lira tuttu borcum?
Bir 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 bir.
Heh, tamam. Kaç lira ödemem lazım?
Hmm, beş lira.
Beş lira.
Aha.
Buyurun.
Tamam.
Kasanıza koyun şimdi parayı. Kapatın. Ben de sepetimi alayım gideyim. Teşekkürler. İyi günler.